Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battle Ultimate Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölümdeyiz. Bu bölümde hayvanlarla kapışacağız arkadaşlar. Bu bölümde üç kategoriden ilerlemeyi düşünüyorum. Bu arada açıklamadaki Instagram ve Twitter adresimi de mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Güzel videolar ve duyuruları oradan biliyorum arkadaşlar. Haftalık olarak arkadaşlar. Bütün kategori bittikten sonra her kategorinin kazananıyla bir tur olacak. Yani sekiz takım oluşturup savaştıracağız. Çeşitli olarak o bölüm zaten final bölümü olacak bu serinin. Yine şu kısmını anlayamadım. Tabii ki ben bunu önceden çektiğim için yorumlarda belirtirseniz şimdiden teşekkür ediyorum. Tabii ki daha yorumu da göremedim. Fazla uzatmadan arenaya geçelim. Evet arkadaşlar, yüz tavuk, yüz penguen karşı. İşte penguenler, bunlar da tavuklar mı? Bakın tavuklarla. Harbiden de tavuk. Bildiğin tavuk. İşte çekip savaşı başlatacağız. Bence penguenler kazanır ama hiçbir olmaz. Savaş başlasın. Tavuklar kaçıyor. O şimdi suya tutacağım. Bunu da saldırmıyorlar. Bunlar da koşta koşta geliyorlar. İyiymiş. Ne zaman saldıracaksınız? Ve buna da saldırmaya başladı. Hadi bakalım, fight başlıyor. O penguenler direkt da dağıttı. Penguenler şu an güçlü. Bir daha finalde bu kısmında T-Rex var. Ama tavuklar da fena değilmiş. Kazanan takım iki penguenler oldu. Penguenleri tebrik ederiz. Ama çok sesli var ya. Siz tabii ki büyük ihtimalle az duyuyor olabilirsiniz ama kazanan penguen oldu. Haydi ikinci rounda. Evet arkadaşlar, ikinci kapışmamız ilk tur kazanan penguenlerle kaplumbağalara karşı yüz versus yüz. Fazla uzatmadan arenaya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kapışmamız penguenler versus Tortoise'lar. Bunlar penguenlermiş. Tabii ki tam tersi yerde olacaklar. Kaplumbağalar. Kaplumbağalar gözükmüyor bile. Baksanıza yüz tane kaplumbağa, yüz tane penguene karşı. Bakalım kim kazanacak, başlatalım.
Kaplumbağalar da hızlı ha. Şimdi buradan kaçıyor, ben bunu birazcık bakacağım. Bunlar döndüğünde savaş başlayacak. Ama penguenler alır gibi geliyor bu turu. Bu kısmında ayarlayamadım arkadaşlar. Finalde tabii ki yorumu göreceğim için finalden önce. Umarım söylersiniz. Yazanınız vardır. Fight birazdan başlayacak. Az kaldı. Kaplumbağalar kaybeder diye düşünüyorum ama. Ve başladı. Bayağı güçlü çıktılar. Penguenler ölüyor. İlginç. Penguenler kaplumbağaları kaybediyor. Açık ara farkla kazanan bir ihtimalle kaplumbağalar olacak. Şöyle hatta göstereyim. Kaplumbağanın kazanması da ilginç gözüktü bana. Ve bir kişi öldü sadece kaplumbağalardan, o kadar kişi varken. Bakalım yirmi kişi kaldı artık, yavaş yavaş bitecek. Ezici üstünlükle neredeyse bitiyor diyebiliriz. Ve arkadaşlar savaşı kazanan kaplumbağalar oldu. Haydi bir sonraki kapışmaya. Evet arkadaşlar, bir sonraki kapışmamız kaplumbağalar kangurular karşı. Kangurulardan sonra T-Rex'ler var ve animaslar, yani hayvanlar kategori bitirecek. Arenaya geçelim. Evet arkadaşlar, kaplumbağalar versus kangurular. Kangurularda hepsi bu. Bunlar diğerini zaten biliyoruz, onun için sıkıntı yok. Nerede bizim kapı şeyler, kaplumbağalar? Başlatalım. Bunlar ka- kaçıyor. Ama bu kangurular da hızlı geliyor. Ve başladı savaş. Kaplumbağaların şansı yok diye tahmin ediyorum. Kangurular versus T-Rex'ler olabilir finalde.
Sen kaplumbağalar saldırmıyor bile. Saldırmazsanız alacağı bu. yirmi iki versus yetmiş kişi kaldı. Giderek sayılar azalıyor. Bunlar da savaşı geçtiler ama sayı üstünlüğü bakımından kangurular önde. Kazanan artık kangurular diyebiliriz. Bu turda uzun süre galibiyeti alan olmadı. İlginç. Burası fark atarlarsa helal olsun diyeceğim. Açıyı şöyle bir değiştirelim. Sonrasında hiçbir şey belli olmaz diyebilir miyiz bilmiyorum. Ama çok fark açı değilce. elli falan olsaydı belki döndürebilirlerdi. Bu turda kazanan arkadan geldi. Hiç şansı artık yok. Araya da. Kangurular T-Rex'lere karşı olup hayvanlar kategorisini kazanan belli olacak birazdan. Son üç kişi iki, bir ve kazanan kangurular oluyor. yüzde on iki aslında kaplumbağalar fena değilmiş. Kangurular tabii ki biraz daha hızlı davrandığı için, hızlı da hareket ettiği için kazandılar. Haydi son hayvanlar kategorisinin son kapışmasına. Evet arkadaşlar, bir sonraki kapışmamız son olacak. Kangurular T-Rex'lere karşı arenaya geçelim. Evet arkadaşlar, kanguru zaten biliyoruz. Bir de karşısında T-Rex'ler. Baksanıza bu bunlara. Hepsi birer T-Rex. Üçlü alıp bir savaşmaya başlayacağız. Şöyle hiç şansları yok. Yüz yüzde. Baksanıza hatta tasmışlar. Savaş başlasın. Kanguru kaçıyor, T-Rex'e kovalıyor. İşte bu çok saçma olmuş. İkide yer alan, yani birde yer alan kişiler hep kaçıyor. Savaş başladı. Oha kırk üç kırk dört.
En kısa süren maç oldu. Bir tane seviye aramazlar. Direkt bitti. Oha. T-Rex'ler zaten güçlüler, güçlü bir hayvanlardı. T-Rex de kazandı ve hayvanlar kategorisinin galibiyeti T-Rex'lerin oldu. Evet arkadaşlar, hayvanlar kategori bitti. Şimdi festival kısmındayız. Santa Scarecrow'a karşı bu galibiyetiyle Hello, Hello Woman'a karşı olacak ve hızlıca bitmiş olacak. Fazla uzatmadan bu yeni kategorinin ilk arenasına geçelim. Evet arkadaşlar, bunlar Noel Babalarımız. Noel Babalar versus ne diyelim? Bunlar bir tane Scarecrow'lar olabilir. Yok, Santa'sı ama Scarecrow'lar. Da ne tip böyle ya? Ne diyeceğim bilemedim. Scarecrow'lar Noel Baba'ya karşı. Bakalım kime kazanacak? Başlangıç diyelim. Bunlar kovalıyor. Noel Baba kaçıyor. Yani şu an hiçbir belli olmaz. Her iki taraf da hızlı da aslında. Ve ilk fight başladı. Bence her iki taraf takım da eşit bir şekilde başlayacaklar. Bakalım hangi taraf güçlü olacak. Fight'lar başladı. Sanki Scarecrow'lar şu siyah olanlar diye tahmin ediyorum. Santaslar diğer taraflar. Aslında her iki takım da güçlü gibi duruyor. Noel Babaları yediler. Noel Babalar artık şansı hiç yok. Bence bunlarla bir T-Rex'in kapışmasını çok merak ederim. Takım iki Scarecrow'ları başarılar diyoruz. Haydi son müsabakaya. Bu kategori. Evet arkadaşlar, bir sonraki kapışmamız Scarecrow'larla Hello Woman'a karşı büyük ihtimalle cadılar olacak. Bakalım merak ediyorum nasıl bir tipler bunlar. Arenaya geçelim. Cadı, cadılar nerede? Diğer tarafta kesinlikle. Bunlar da koşuyor. Bunlar da koşuyor arkadaşlar. Bakın bunlar Hello Woman aynen. Tahmin ettiğim gibi iskeletler ve kapaklar. Cadılar Bayramı kostümleri falan var. Savaşı şöyle bir başlatalım. Bunlar koşuyorlar. Bunlar da böyle koşuyorlar. En azından eşit bir şekilde savaşıyorlar diyeceğim de zor. Direkt fight'a başladılar. Hatta şöyle bir alalım. Attılar, kazanacak gibi duruyor. Şu an fark var. Oo. Hiç şansları yok.
Scarecrow'lar avantajlıydı. Yani ona da güçsüz bir kişiler değiller. Hello Worms'lar biraz daha güçlüymüş. Bu kategorinin kazananı Hello, Hello Monster kazandı. Haydi bir sonraki kategorideki maçlara. Evet arkadaşlar, bir sonraki kategori Inanimates'lerden olacak. Dresser'la Table'lar olacak. İlginç bir şeyler. Masa olduğunu falan biliyorum. İlginç bir kapışma olacak. Bundan başka şeyler yok. Kapışta kişi olmadığı için bunu kazanan direkt finale çıkacak. Savaş arenasına geçelim. Çok ilginç kapışma arkadaşlar. Masa versus kıyafet mi buna da? Buna kıyafet de biliyorum. Yok. Masa versus masa. Başlatalım bakalım. Allah Allah. Bildiğin hareket ediyor. Sehpa versus kutu. Ne diyeceğimi şu an bilemedim. Çok değişik bir şey olmuş, görüntüsü olmuş. Ve kazanacağını, kim kazanacak çok merak ediyorum. Ve bunlar fight'a geldi. Bakalım kime kazanacak. Sesler var ama hiçbir görüntü yok. İlginç. Bence her ikisi de güçlü şeyler değil. Şu an kadar fight fark olmadığına göre hatta yakın ilerliyorlar. Kazanan takım merak ettim. Bilsem, bilseydim yani elli falan indirebilirdim. Ve fight uzun sürebilir. Evet, izleyeyim şöyle. Haydi vurun. Çok da bir fark yok yani. Kim kazanacak çok merak ediyorum. E, eşit gibiler. Zaten şu an eşitler. Bence böyle iki üç farkla falan kazanacak bir takım. Artık yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz savaşın. Bakalım kazanan kim olacak? Artık bitecek, yakın fight'lar dönüyor. Bunlar galiba kalmış tek.
Kırdılar. İyiymiş. doksan iki doksan iki, doksan üç doksan iki çok yakınlar şu an. Belki de en yakın geçen kapışmalardan bir tanesi olmuş olabilir. Diğerlerini son hatırlamıyorum da tabii ki. Fark yok. Yakın bitecek. Ve kazanan dediğim gibi takım bir Dracers'lar kazandı. Tebrikler. Evet arkadaşlar, bir sonraki kapışmamız Skyfire'dan Make Walker'la Tornado Troopers olacak. Bundan sonra son bir tur kalacak. Onu da yapıp bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Haydi savaş arenasına geçelim. Evet arkadaşlar, bu kategorinin tek ve son maçı olacak. O robotlar. Bunlar kaçan tarafta ve çok lanmış. Diğer tarafta kimler var? Bu da var. Bakalım Tornado Troopers'a. Bence bunlar Walkers'a değil Tornado'lar. Başlatalım hızlıca. Oo. Direkt savaş başladı. yedi sıfır. Belki diğer korkudan mı öldü? Bunu direkt biçtiler ya. Kazanan Mac Walker'ı kazandı. Bunlar Mac Walker'larmış. İlginç. Direkt Fight'ta yirmi beş yirmi altı kişi öldürdüler ama yüz kişi ölmüş oldu. Nasıl oldu anlam veremedim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız Country kategorisinde Red Quad'larla Red Quad'lar karşı, çünkü başka bir karakter yok. İlginç bir şekilde. Kazanan zaten Red Quad'lar olacak. Ben de şöyle ayarlayacağım. elliye yetmiş beş olarak ayarlayacağım. Bakalım hangi kategori kazanacak. elli beş yetmiş beş olsun. Son kapışmamız olacak. Bir sonraki bölümde artık birkaç gün sonra gelebilir. Belki birkaç ay sonra gelebilir. Final bölümü gelecek arkadaşlar. Arenaya bu bölümlük son kez çıkalım. Evet arkadaşlar. Askerler versus askerler olacak zaten. Yani bakmaya gerek yok. Son kez arena savaşı başlasın. Uzaktan uzaktan sıkıyor. Buna bas, baskı kuruyor. Bakalım kime kazanacak çok merak ediyorum. Zaten herkese aynı takım için. Bunlar direkt zaten finalde olacaklar.
Finalde arkadaşlar asker sayısını çoğaltabiliriz de çok az da yapabiliriz. Çünkü kasma ihtimali yüksek olduğu için bir onu düşüneceğim. on versus on olabilir. Hepsi onlar veya yirmi olabilirler. Bir bakarız. Kişi şu an ateş ediyorlar. Vurun bakalım. on bir versus on bir. Bunlar daha çok ölüyor. Sayısı çok olanlar avantajlı. Tabii ki zaten avantajlı olacağı belliydi zaten. Ama en azından güç dengesini bir karşılaştıralım dedik. Fazla da güçlü değillermiş. Onu görmüş olduk. Böyle savaşlarda kesinlikle buna kazanamazlar. Finalde özellikle. Finalde başka yerde yapabiliriz. Buraya farklı yerde diyeceğim arkadaşlar. Çünkü bazı terse bakıyor, bazı düze bakıyor. O yüzden finali kaçırmayın diyelim. Bu seriyi beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Son fight'ı kazanan gene Red Coaster olacak. Bence aman aman güçlü değiller. Tam mesela her iki takımda eşit kill almışlar. Şöyle bir şöyle hatta göstereyim size. on dörde kırk iki kaldı. Artık yavaş yavaş finale doğru yaklaşıyoruz bu şey, bu bölümü. Artık son on kişi kaldı. dokuz. Bu takım artık ez-, ezici bir çoğunlukla kaybediyor. dört kişi kaldı. üç kişi. Bakın kime gidecek. Bakalım. iki kişi kaldı. iki versus otuz sekiz. Hiç şansı yok. Ben olsam direkt ölmüş taklidi yapardım.
Artık bitecek maç. İyice uzadı uzadı derken kazanan Red Quartz'lar oluyor. Yani her takım da kazanmış oluyor arkadaşlar. Güzel bir kapışma serisiydi. Ana ekrana dönelim. Ardından bölümü bitirelim. Evet arkadaşlar, serinin artık sondan önceki bölümdeyiz. Birkaç gün sonra arkadaşlar, yani gelmeyebilir. Birkaç gün sonra gelecek. Bütün herkesin kapışmada olduğu bir kapışma olacak arkadaşlar. Hatta size şöyle bir göstereyim. Hepsi ayarlanabiliyor mu? Ona bir bakın da bütün ayarlanmıyor gibime geliyor. Fantastic yapalım. Daily. Animasyon. Hepsi ayarlanmıyormuş. O zaman dört versus takım bir ile takım iki yapıp kapıştırabiliriz. Böyle bir kapışma yapabiliriz. Finalde kalan takımlarla fightlar dönebilir. Daha fazla bu tip simülatör oyununa gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yarın yeni bir seri başlayabiliriz veya başlamayabiliriz. Tam olarak düşündüğüm bir seri var arkadaşlar. Bir, ona bir bakabilelim. Hafta içi her gün Fall Guys olsun, Among Us olsun o seriler de gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.